Aşağıdakilerden hangisi Demokrat Parti döneminde meydana gelen gelişmelerden biri değildir diye sormuş. Demokrat Parti biliyorsunuz 1950 ile 60 tarihleri arasında Türkiye'yi yönetecek. Bakalım olaylara. Balkan Paktı'na üye olmamız komünizme karşı Orta Doğu'yu korumak amacıyla 1953'tedir. Alırım. Bağdat, <clears throat> Orta Doğu diyorum çok özür dilerim, Balkanları korumak amacıyla. Dostlar, Bağdat Paktı Orta Doğu'yu komünizme karşı korumak amacıyla 1955'te oluşturulur. Hatta bunun diğer adı CENTO'dur. Irak çekiliyor içinden, ismi CENTO'ya dönüşüyor. <clears throat> 24 Ocak kararlarının alınması, yani serbest piyasa ekonomisine geçilmesi 1981, direkt cevap çıktı. Ezanın tekrardan Arapça okunmaya başlaması 1952'dir. 6-7 Eylül olayları da 1955 yılında yaşanıyor. Ne kadar ayrı yazdım ya. <laughs> 1955'te 6-7 Eylül olaylarını bilin bu arada. Mustafa Kemal'in Selanik'teki evi bombalanır. Bu olay üzerine Türkiye'de Rumların iş yerleri ve evlerine baskın düzenlemiş Türkler. Bu olay tarihi 6-7 Eylül olayları diye geçer. Evet, Demokrat Parti döneminde 24 Ocak kararları yoktur ama onun dışındakiler Demokrat Parti döneminde yaşanmıştır. Böylece